ZUMBA
Tutkunları Marmaris'te buluştu. Spor ve dans tutkunlarını bir araya getiren Zumba Holiday organizasyonu Marmaris'te geniş bir katılımla düzenlendi.
Yaz aylarının
gözde tatil yerlerinden Marmaris birçok etkinliğe ev sahipliği yapmaya devam ediyor. Son olarak dünyanın dört bir yanından zumba eğitmenlerinin ve çok sayıda zumba meraklısının katıldığı Zoliday 2022, 27 ila 28 Ağustos tarihlerinde Marmaris'te düzenlendi. Marmarisli zumba eğitmeni Funda Ertürkmen'in girişimleriyle bu yıl Marmaris'te düzenlenen etkinlik için ilçeye gelen 250 fitness eğitmeni ve öğrenci hem Marmaris'i keşfetti, hem de eğitmenler eşliğinde düzenlenen workshoplara katıldı. Marmaris Belediyesi'nin de destekçileri arasında yer aldığı etkinlik kapsamında Atatürk Meydanı renkli ve hareketli danslara sahne oldu.
Yüzlerce zumba
sporcusu 2 gece boyunca Marmaris Belediyesi'nce kurulan sahnede hareketli müzikler eşliğinde dans etti. Vatandaşların ilgiyle izlediği gecede seyirciler de dans profesyonelleriyle birlikte dans etti.
Haydi bakalım.
Ben Funda Ertürkmen, Marmaris'in tanıdığı namı diğer Zumba Funda Marmaris. Yıllardır Marmaris'te Zumba, fitness ve fitness camiası adına birçok etkinlik ve organizasyonda yer aldım. Yapmaya çalıştığım kendimce birçok farklı etkinlik yaptım. Ancak bu Zoliday kapsamında yapılan bu kadar büyük etkinliğin asıl mimarı yanımda, birazdan kendisine sözü vereceğim. Ona namı diğer Kanomeles Kenan Hocam İzmir'den. Benimle aynı işi yapmakta. İkimiz de Zumba Fitness antrenörleriyiz. 4 yıldır bu Zumba Holiday yani Zoliday etkinliğini aslında Marmaris'te ben ev sahipliği yapıyordum. Daha küçük ve kapalı bir gruptuk biz. Ama bu sene sağ olsun Marmaris Belediyesi'nin bize destekleriyle Sayın Marmaris Belediye Başkanımız Mehmet Oktay sağ olsun ve Başkan Yardımcımız Ali Zağlı Beyefendi ve kültür sanat işlerindeki tüm çalışan personelin desteği sayesinde biz bu sene bu etkinliğimizin bir kısmını Marmaris halkıyla ve burada tatil yapan insanlarla birleştirmek istedik. O yüzden bence çok güzel, çok keyifli 2 gün geçireceğiz. Öncelikle Marmaris'te onları ağırlamaktan çok gurur duyuyorum. Umuyorum devamı olacak bunun, öyle dua ediyorum.
Ben de İzmir'den katılıyorum. İsmim Kenan ama bana Zumba camiasında veya fitness camiasında Kanomelez diyorlar. O yüzden beni Kanomelez diye daha çok insan tanıyacaktır. Funda hocamın da dediği gibi evet, biz yaklaşık 4 yıldır kapalı bir grup olarak Marmaris'te bu etkinliğimizi yapıyorduk. Ama bu sene istedik ki pandemi de bittikten sonra neden dedik insanlara biz dokunmuyoruz, neden birlikte spor, birlikte hareket etmiyoruz? O yüzden bu konuyu Marmaris Belediyesi'ne açtık. Onlar da çok sağ olsunlar, bu konuyu çok ciddiye aldılar ve bize bu konular için çok güzel imkanlar tanıdılar. Şu anda görmüş olduğunuz gibi zaten gecemiz bu an şu an yeni başladı. 2 gün boyunca bu alanda olacağız. Birçok dünyaca ünlü zumba eğitmeni, dans eğitmeni burada olacak. Birçok fitness eğitmenimiz var. Kısacası Marmaris'te hareket var diyoruz, sağlık var diyoruz, hayat var diyoruz. Biz buradayız. Bir dahaki seneye muhakkak bekliyoruz.
Merhaba, benim ismim Nagihan. Almanya'dan geliyorum. 4 yıldır Almanya'dan geliyorum Marmaris'e.
Ve Zumba Holiday'e yani Zoliday'e katılıyorum. İnanılmaz etkinlikleri olan, tekne turu, ondan sonra masterclassları olan efsane bir organizasyon. Kanomelez organizasyonudur. 4 senedir geliyorum. Allah nasip ederse her sene tekrar gelmek istiyorum. Süper, hepinize tavsiye ediyorum. Zumba yapıyoruz, eğleniyoruz, arkadaşlıklar oluşuyor, dostluklar oluşuyor. Çocuklarımızla geliyoruz, çoluk çocuk eşlerimizle. Yani herkes gelebilir, herkes açık. İlla zumba yapmak zorunda değilsiniz. Önemli olan hep beraber eğlenmek. Çok güzel bir community. Hepinizi bekliyoruz. Çok teşekkür ederim.
سلام به همه با انرژیا. امسال سال چهارمیه که ما اومدیم و در مارماریس تور زولیدی داریم شرکت می‌کنیم. هر سال خیلی شلوغ‌تر از پارسال، برنامه ها واقعا فوق العاده است. از امروز همین الان ورزش رو شروع کردیم تا روز آخر ما 9 روز اینجا برنامه های مختلف داریم. خودمون زومبا کار هستیم و قراره که حسابی بترکونیم. مرسی از کنو برای این برنامه و event خیلی خفن که همه زومبایی رو کنار هم جمع می‌کنه. Herkese merhaba. Bizim bu sene 4. yılımız. Zoliday'e katılıyoruz. Her sene geçen seneden daha kalabalık oluyor. Gerçekten çok güzel ve eğlenceli geçiyor. Burada tüm zumbacılar, tüm eğitmenler, tüm sporcular bir araya gelip ve tüm farklı sporları yapıyoruz. Her sene ciddi anlamda güzel güzel enerjimizi burada ve hem tatil hem spor birleştirip ve devam ediyoruz. Çok eğleniyoruz. Sizi de bekleriz. Bu Zoliday tatili her sene devam edecek. Tekrar görüşmek dileğiyle.
Zumba dans değil bence. Zumba hayat. Zumba çok hayat. Ben bu kadar Türkçe biliyorum.
Merhaba, benim adım Susan. Ben bugün burada Zorla ile katılıyorum. Zumba yapıyoruz burada. Sadece zumba yapmıyoruz, sosyalleşiyoruz, arkadaşlarla buluşuyoruz, eğleniyoruz. Kendimize bakıyoruz, kendimiz için bir şeyler yapıyoruz. O kadar esasında herkese tavsiye ediyorum. Eğlenmek mi istiyorsun? Güzel bir şey mi yapmak istiyorsun? Hem kendinizi iyi, mutlu, güzel mi hissetmek istiyorsunuz? O zaman gel zumba yapalım. Her sene Zorla yapılıyor. Gel katılın.
Akro Yoga Topluluğu.
Bravo.
Doktora giden her 100 hastadan 50'si aslında duruş bozukluğu.
Eğlenceli Strong Nation Zumba aktiviteleriyle Marmaris'te hareket, sağlık, hayat var diyoruz. International Zumba Holiday.
Today I walked out the office, felt like a million bucks.
Strong Nation takım lideri Aylin Şerif. Kocaman alkışlarla geliyor.
Careful, check your face. Cardio full body workout. Elbows tight. Take your hips. One, circle. Now, up, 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 up. Two more. One. Reach up. Reach, reach. Hold it. One, more time. Arms up. Hold it. Watch. Let's go. E, E, S, S. Progression. Watch here. E. Got it? Now.
Hey. Four. Again.
Two quad, up. Stop. One more time. Ready, play, two.